Hepinize merhaba. Bugün size Gelir Uzman Yardımcılığı'nın yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde yaptığı sınavdan bahsetmek istiyorum. Ee, Ö S Y M tarafından yapılan ilk Gelir Uzman Yardımcılığı sınavıydı. Ee, Bakanlık bin iki yüz yetmiş bir kişilik bir kadro açtı ve bunun dört katı adayı yazılı sınava davet edeceğini ilan etti. Yani beş bin seksen dört kişi yazılı sınava girebilirdi. Puan olarak iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında alınmış, K P S S'den alınmış P kırk sekiz kullanıldı ve taban puanı da altmış beşti. Yazılı sınava katılması beklenen kişi sayısı beş bin seksen dört, ancak yazılı sınava girebilen kişi sayısı iki bin beş yüz otuz sekizde kaldı. Sınavdan sonra mülakata hak, hak kazanan kişi sayısı ise sadece yüz elli sekiz. Mülakatlar devam ediyor. Ortada çok büyük bir yanlış var. Takvim yılı bitmeden bir sınav daha yapılmalı ve soruların hazırlanmasında Ö S Y M daha dikkatli olmalı. Kariyer Haber sitesine de teşekkür ederim.